Pasliga'da 4. sezon playoff mücadelesinin ilk maçında bir tarafta Gaddars, diğer tarafta MACANFİT vardı. Kıran kırana bir mücadele oldu abi. Adeta derbi tadında bir mücadeleydi. Güzel bir galibiyet aldınız. Maçın başında sakatlanan Ertuğrul abi maçtan çıkmak zorunda kaldı. Burada ona geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Güzel bir galibiyet aldınız. Tekrardan söylüyorum. Yarı finale yükseldiniz. Neler söylemek istersin maç hakkında Kadir abi?
Çok güzel maç oldu. Öncelikle rakibi tebrik ederim. Arkadaşlarımı çok tebrik ediyorum. Hepsi elinden gelenin en fazlasını yaptı. Ahmet çok koştu, Tako çok iyiydi. Hepimiz çok iyiydik. Alışıldığımız gibi yine yendik maçımızı. Kazandık. Yarı finaldeki rakibimize bakacağız. O maç da güzel olacak. Maç da çok iyi oldu. Tekrar rakibi tebrik ederim. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Size Gaddars ve Mekanfit'e teşekkür ederiz. Gaddars'a yarı finalde başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Sağ olun.